Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu parça üstünde yüzey frezeleme veya yüzey silme veya yüzey tarama işlemlerini gerçekleştireceğiz. Bunun için arkadaşlar şuradaki sekmelerden SolidCAM işlere gelebiliriz. Eğer bu sizde yoksa sekmenin üstünde sağ tuş yapıp buradan kapatabilirsiniz veya basıp tekrar açabilirsiniz. Buradan işlerimizi yapacağız, operasyonlarımızı seçeceğiz. Bu parça 2,5 eksen bir parça olduğu için 2,5D yolunu izleyerek buradaki operasyonlara ulaşabiliriz arkadaşlar. 2 eksen, 3 eksen var. 2,5 eksen ne oluyor diye soracak olursanız bu şu demek: eğer 3 eksende birden hareket varsa, yani şu duvarlarda bir açı varsa, eğim varsa, bir yüzey formu varsa 3 eksen birden çalışacağı için 3 eksen deniliyor. Ancak burada sadece Z ekseni derinlik vermek için kullanıldığı için ve duvarlarda açı olmadığı için arkadaşlar 2,5 eksen takım yolları bizim işimizi görecektir. Öncelikle 2,5 eksen takım yollarında öncelikle bu şekilde işlemimizi gerçekleştireceğiz. SolidCAM işlerden girebileceğimiz gibi arkadaşlar, şu sol taraftaki işler üstünde sağ klik yapıyoruz. Açılan pencerede frezeleme ekle. Gördüğünüz gibi burada yine yüzey, profil gibi değişik işlemler var. İlk yapacağımız işlemler yüzey silme işlemi. 2,5D'den yüzeye giriyorum arkadaşlar. Bu açılan menüde şu bilgi resimleri bizim için yol gösterici. Onlara dikkat etmekte fayda var. Buraya işin adını yazabilirsiniz. Türettiğimiz G kodlarında bu bilginin yer almasını istiyorsanız buraya yazmanızda faydası var. Örneğin yüzey frezeleme operasyonu. Daha sonra burada şu sıralama önemli bizim için. Genelde SolidCAM'in bütün operasyonlarında benzer takım yolları oluşturmak için bu sıralamayı takip edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle geometri seçeceğiz. Buradan yeniye basıyorum. Yeniye bastıktan sonra yüzey silme işlemi tüm parçanın üstünde olacağı için ana geometri tanımlanın yanındaki şu düğmeye basarak target'ı seçiyoruz. Parçamızın üst sınırlarının hepsi işlenecek alan olarak tanımlandı ve gelip buradan tamam tuşuna basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar geometriyi seçtik. Takım kısmına geliyoruz. Takım olarak tanımlaya bastık. Bura benim tezgahımın, dikişleme tezgahının veya freze tezgahımın magazinini temsil ediyor. Magazin şu anda kesici seçmediğim için boş. Yeni frezeleme takımı eklemek için buradaki butona basıyoruz arkadaşlar. Sonra Programın her tarafını Türkçe'ye çevirmişler. Yarım yamalak da olsa. Ancak burada bir İngilizce olarak bunları çevirmemişler arkadaşlar. Biz yüzey tarama işlemleri için, yüzey frezeleme işlemleri için Face Mill tarama kafasını seçiyoruz. Burada bu bilgiler önemli. Elimizdeki kesicinin tarama kafasının ölçüleri neyse buraya birebir girmemizde fayda var arkadaşlar. Diyelim benim elimde 50'lik bir tarama kafası var ve 50'lik tarama kafasının A sayısı veya uç sayısı 5. Şu anda tabii bu bilgileri rastgele atıyorum. Elimde bir tarama kafası olmadığı için rastgele atıyorum. Bunu elimizdeki tarama kafasının özelliklerine göre girmekte fayda var. Daha sonra buraya takım numarasını giriyoruz arkadaşlar. Yani T5 M6 diyorsak veya T0505 diyorsak artık sizin tezgahınızdaki takım çağırma için kullandığınız komut neyse onu seçtiğiniz posta göre otomatik olarak türetecek. Yalnız burada dediğim gibi buradaki gibi verdiğiniz bilgilerle tezgahta tanıttığınız bilgiler birebir örtüşmesi lazım. Eğer örtüşmezse arkadaşlar tezgahın fener miliyle iş parçası örtüşür. Onu da kimse istemez arkadaşlar. Şimdi örneğin ben bunu magazinin 5 numaralı gözüne bağlamış olayım. Buraya da 5 yazdım arkadaşlar. Tanım olarak ben buraya yine yazayım arkadaşlar. Daha sonradan belki ben bunu kullanırım. Ne diyelim? Çapı 50 tarama kafası. Bunu neden önemsiyoruz? Çünkü daha sonra belki biz bu parçayı işledik. 6 ay sonra yeniden önümüze bu parça geldi. Ancak biz bu parçada hangi takımları kullanmıştık, özellikleri neydi diye düşünmemek için bu bilgileri yazmakta fayda var. Daha sonra arkadaşlar takım bilgisini yazıyoruz. Takım bilgisini X, Y ilerlemesi ve Z ilerlemesi olmak üzere iki şekilde verebiliriz. Burada tabi diş başına ilerleme var ve milimetre bölü dakika cinsinden ilerleme var. Şimdilik burayı rastgele bir değer olarak atıyorum. Çünkü elimizde işleyeceğimiz malzeme ve kesici yok. Onun için rastgele veriyorum. Daha sonra burayı detaylı olarak anlatacağım bir videoda eklerim arkadaşlar. X, Y ilerlemesi 1000 ise dalma ilerlemesi biraz daha düşük olarak kalmasında fayda var. Yine istiyorsanız buraya finish ilerlemesi de verebilirsiniz. Normal kaba ilerlemeye göre finish ilerlemesinin biraz daha az olmasında fayda var. Bu sistematik olarak aklınızda kalsın diye söylüyorum. Normalde yüzey tarama işlemlerinde bu kadar finish operasyonu yapmaya gerek duyabilirsiniz. Duyarsanız burada kullanırsınız. Duymazsanız bunu açmazsınız arkadaşlar. Dediğim gibi burada patron sizsiniz. Siz ne isterseniz bu aynı şekilde buraya yazmanız gerekiyor. Tezgahta ne istiyorsanız buraya birebir aynısını yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Örneğin devrimiz 1700 olsun. Finish devrini şurada açtığımız için burada da açalım. Örneğin 2500 olarak buraya da verdim. Yönümüz saat ibresi yönü, clockwise, saat ibresi yönünde dönmesini istiyoruz. Eğer ters yönde dönmesini istiyorsanız counterclockwise, saat ibresinin ters yönünde döner. Ancak bizim kesicilerimizin çoğu genelde saat ibresi yönünde kesme işlemi yaptığı için CW'yu seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Geometri bilgisi ve takım bilgisi yazdıktan sonra seç butonuna basıyoruz arkadaşlar. İstiyorsanız burada soğutucu tanımlaması yapabilirsiniz. Tezgahın özelliğinize göre işte yüksek basınçtır, yağdır, takım içinden yüksek basınçtır, havadır, minimum miktarda yağlamadır. Artık bunu siz tezgahınıza göre belirleyebilirsiniz. Ben şimdilik buraya M8'de açıp M9'da kapatacağım bir seçenek olarak onu seçtim arkadaşlar. Tabii bu postunuza göre, tezgahınıza göre değişecektir. Seviyeler olarak arkadaşlar güvenli düzlem var. Güvenli düzlem, şu bilgiye bakarsak hiçbir bağlama aparatına, fikstüre, mengeneye, diğer bağlama aparatlarına çarpmadan G0 hızıyla dolaşacağı düzlem, güvenli düzlem arkadaşlar. Örneğin 50 mm'nin üstünde benim rahatça kesicinin dolaşmasına bir sakınca olmadığı için 50 değerini veriyorum. Emniyet mesafesi Z ekseni yönünde kesicinin G0 hızıyla ineceği miktar arkadaşlar. Ben 3 mm yüzey frezeleme için pay bırakmıştım. Onun için buraya şimdilik 5 yapıyorum arkadaşlar. Ne yapacak? 5 mm'ye kadar G0 hızıyla inecek. Oradan sonra kontrollü bir şekilde G1 hızıyla aşağı inecek arkadaşlar. Bir de burada delta değerleri var. Bu delta değerleri normal verdiğimiz değerlere ekstra bir değer vermek istiyorsak burada bunu kullanabiliriz. Örneğin ben buraya 5 yazarsam arkadaşlar 50 yerine 55 mm'ye gider. Eksi 5 yazarsam 50 yerine 45 mm'ye gider arkadaşlar. Şimdilik bununla bir işimiz olmadığı için 0 değerini veriyorum. İşin üst düzlemi diyor. İşin üst düzlemi dediği arkadaşlar benim neyim? Stoğumun üst sınırı. Tıkladım. Gördüğünüz gibi tıklayınca buraya yeşil ve 3 değeri geldi. Yüzey derinliği olarak da bu yüzeyi tanımlayayım. Şu tarama kafası kafanızı karıştırıyorsa şu simgeye basarsanız artık gelmez arkadaşlar. İşin üst düzlemi benim orijinimin benim orijinimin 3 mm üstünde olduğu için buraya 3 değeri geldi. Yüzey derinliği de işin üst düzlemi ile temizleyeceğim yüzey arasındaki mesafe 3 mm olduğu için geldi. Bakın normalde beyazdı ancak benim bilgisayarımda yeşil çıktı. Bazı bilgisayarlarda pembe gibi bir renk de çıkıyor arkadaşlar. Bunun amacı şu, yani ben bu yüzeylere veya bu noktalara kilitlendim. Bu SolidWorks ile SolidCAM birbirleri arasında uyumlu bir program. Yani ben gidip de model üstünde bir değişiklik yaptığımda parametrik olarak buraya gelip hesapla, kaydet hesapla dediğimde veya tümünü yeniden hesapla dediğimde o modeldeki değişiklikler aynı anda CAM ortamına da yansıtılıyor. Onun için burada yüzeye kilitlendim anlamında rengi değişti arkadaşlar. Aşağı adım dediği arkadaşlar kesme derinliği veya paso derinliği veya talaş derinliği olarak siz bunu düşünebilirsiniz. Ben 3 milimetreyi kaç seferde, kaç milimetre, kaç milimetre almak istiyorum. Diyelim ki ben buraya 1,5 yazarsam ne yapar? 2 seferde alır. 1 yazarsam 3 seferde alır. 3 yazarsam 1 seferde alır arkadaşlar. Artık onu siz takdir ederseniz. Daha sonra teknoloji kısmına geldiğimizde arkadaşlar değişik seçenekler var. İsterseniz bir takım yolunu türetelim. Daha sonra onun üstünden değişiklikleri konuşuruz. Şu anda işlerin altında herhangi bir işimiz yok arkadaşlar. Çünkü bu yaptığımız işlemleri kaydetmedik. Kaydetmek için baştan ikincisi kaydet ve hesapla tuşu var. Kaydet ve hesaplaya basarsak gördüğünüz gibi buraya operasyonumuz ekleniyor arkadaşlar. Şuraya çift tıklarsak da böyle ekran açılıyor arkadaşlar. Yine menüleri kısa yol olarak tanıtacak olursak CTRL ve mouse'un orta kliği ile şöyle taşıyabiliriz, sürükleyebiliriz. Mouse'un orta tekerleğini kendimize doğru çevirirsek odak noktasına göre büyür. İleri doğru itersek küçülür. CTRL ile mouse'un orta tuşu da taşır arkadaşlar. Şimdi burada işlem gerçekleşti. Şu kutucuğa basarsak da takım yolları karşımıza gelir. Şuradaki büyük kırmızı nokta kesicinin işe başlayacağı nokta ve kırmızılar G0 hızı arkadaşlar. Yeşillerse talaş kaldırılmayan G1 hareketleri, mavilerse talaş kaldırılan G1 hareketleri arkadaşlar. Şu anda ben hiçbir ayar yapmadım teknoloji kısmıyla alakalı. Kendisi default olarak ayarlarına göre buraya benim belirttiğim iki seferde alacak şekilde takım yollarını oluşturdu. Tabii bir de bunun katı simülasyonuna bakabiliriz. Oraya nereden bakıyoruz? Simülasyon.
Tıklayınca katı simülasyonu dersek arkadaşlar katı simülasyonu gelir. Ben tek renk olmasını istemiyorum. Bilgiyi göster dersek burada zamanla ilgili bilgiler var. Tabi bu zamanla ilgili bilgiler %100 doğru olan bilgiler değil. Bunu daha sonra siz kalibre edebilirsiniz. Yani buradaki 2 dakika gerçekte kaç dakikaya tekabül ediyor? Ona bakabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle simülasyon hızımızı biraz azaltıp çalıştıra basarsak simülasyon ortamında kesicimiz ne yaptı? Geldi bu yüzeyi işledi. Şurada bir kutucuk var. Kalan talaşı göster anlamına geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hedef modelle stok model arasındaki işlenmemiş kısımlar burada kırmızı renkte görülüyor. Ben sadece yüzey temizleme operasyonu yaptım. Gördüğünüz gibi iki operasyonda alıyor. Tabii şimdi geldik teknoloji kısmındaki buraların ne işe yaradığını. Burada 4 tane yöntem var arkadaşlar. Tarama derseniz gördüğünüz gibi şöyle tarama için takım yolları türetir. Kontür derseniz dışarıdan merkeze doğru bir takım yolu oluşturur. Tabii şuraya kontür sekmesi atar. Daha sonra tek geçiş derseniz kesicinizin çapını ve iş parçasının genişliğini dikkate almaksızın tam ortadan geçer arkadaşlar. Bunun dışında yine spiral var. Spiral burada tam belli olmuyor ama genellikle dairesel kesitli parçaların işlenmesinde verimli olduğu düşünülen bir yöntem. Bizim parçamız için tarama daha makul arkadaşlar. Burada minimum çakışma diye bir kısım var. Bu kesicinin yanal kaymasıyla alakalı bir durum. Burada takım çapını yüzdelik olarak da verebilirsiniz veya değer olarak da verebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ama yüzdelik olarak kafanızda yer etmesi açısından, pratiklik açısından vermeniz daha iyi gibi arkadaşlar. Yine de tabi takdir sizin. Burada ne demek? Eğer ben buraya %30 dersem kesicinin talaşın içinde olmayan %30'luk kısmı yanal kaydığında %70'i talaşın içerisinde olacak. %30'u yine boşta kalacak. Bize hocalarımızın, ustalarımızın söylediği genelde maksimum talaşa %75'inin girmesi imalat çeliklerinde uygun olduğu söyleniyor. Tabi siz plastik parça işliyorsunuzdur, polyamid işliyorsunuzdur, delrin işliyorsunuzdur. Artık onları siz isterseniz %95 yanal kayma verebilirsiniz. Standart olarak burası default olarak 30 olarak geliyor. Normalde gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 tane yol oluşmuşken eğer ben bunu ters orantıyla 70 dersem, yani %30'u talaşın içinde olsun, %70'i boşta olsun dersem gördüğünüz gibi takım yolları sayısı artıyor. Simülasyonuna baktığımızda da şuradan adım adım modda işletebilirsiniz arkadaşlar.
Şöyle üstten bakacak olursak gördüğünüz gibi kesicinin çok az kısmıyla kesme işlemi yerine getiriyor. Sonuçta bir tarama işlemi olduğu için böyle az az gitmesi pek tercih edilmez. Ancak tabi süper alaşım gibi çok sert malzemeler veya sertleştirilmiş malzemeler işliyorsanız bu şekilde gitmek de isteyebilirsiniz. Dediğim gibi biz şu anda işleyeceğimiz malzeme belli olmadığı için işkembeyi kübriya'dan, bir hocamızın deyimiydi bu, sallıyoruz. Şimdilik ben burayı 30 olarak belirteyim. Daha sonra arkadaşlar derinlik kesme tipi ileri veya ileri kesme, ileri geri yapabilirsiniz. Bu ne demek? Eğer ileri derseniz örneğin şöyle yapayım. Tabi her değişiklikten sonra kaydet hesaplaya basmam gerekiyor. Örneğin burada ne yaptı? Kesici buradan başladı. Taramayla işledi. Burada bitirdi. Burada bitirip yukarıya kalkıyor. Tekrar başladığı yere gidiyor. Buradan dalıyor. Yok ben öyle yapmayayım, bittiği yerden geri gelsin derseniz ileri geriyi seçebilirsiniz arkadaşlar. Öyle yaparak da ne yaparsınız? Buradan başladı, kesti. Buradan bir alt pasoya indi. Eksi 1,5'tan eksi 3'e indi. Tekrar işleyerek aynı yere gitti. Artık siz bilirsiniz arkadaşlar. Dersin şunu da diyebilirsiniz. Bu niye buradan başlıyor? Örneğin buradan başlasın. Eğer öyle bir düşünceniz varsa geri dön derseniz bu sefer de ne yapar? Tam tersi yerden başlar. Bunun dışında offsetler kısmı var. Bu ince işlemeye bırakılacak miktar arkadaşlar. Örneğin ben buraya 10'da 5 gibi bir değer bırakırsam virgül yazdım, nokta yazmam gerekiyor. Şöyle katı simülasyonunda bakalım. Bakın işledi. Normalde benim almam gereken yer 3 milimetreydi. Ancak burada 2,5 milimetre aldı. 0,5 milimetre bıraktı. 0,5 milimetreyi nerede işleyeceğiz? Eğer ben burayı finish seçersem finish operasyonu olarak işleyecek. Biz genelde operasyonlarımızı arkadaşlar kaba, ara kaba, finish olmak üzere 3 operasyonda işleyebiliriz. Tabi bunu kendi içerisinde değiştirenler de var. Kaba işler direkt finish atar. Veya finish'e gerek yok, ben kabayla işi bitiriyorum der. Veya çok hassas yüzey ister, kaba yapar, ara kaba yapar, birinci finish, ikinci finish, üçüncü finish. Artık o sizin işleyeceğiniz parçanın kapsamına göre, karmaşıklığına göre değişir. Bu tamamen size bağlı. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Tabi burada ben finish'i seçtiğim zaman burada şöyle bir nüans var arkadaşlar. Nasıl bir nüans var? Ben orada finish'i seçtiğim zaman takım bilgisinde normal kaba ilerlemelerde bunları kullanıyor. Finish dediğim anda bunları kullanıyor arkadaşlar.
Şimdi tekrar geldik. Buraları söylemiştik. Taramaya geldik arkadaşlar. Burada bir tarama açısı var. Normalde takım yolları X'e paralel oluyor. Ancak siz ben tebdili mekanda ferahlık vardır. Y'ye paralel işleyin diyebilirsiniz. Takdir sizin. Gördüğünüz gibi Y'ye paralel oldu. Yok. Daha yenilikçi bir bakış açısı yapayım. 45 derece işleyin. Siz bilirsiniz. Buyurun. Şimdilik ben bunu 0 derece olarak belirliyorum arkadaşlar. Daha sonra boyunca takımın çıkması %10'u demişiz. Bu şurada da gösterildiği gibi tam çap çıktıktan sonraki miktar %10 arkadaşlar. Eğer tam çap çıkmasın diyorsanız eksi değer vermeniz gerekir. Hatta bir tane uygulama yapalım. Örneğin ben eksi 40 dersem, %40 dersem, şöyle de bakarsam takım yollarındaki çıkışların daralmasını görebilirsiniz. Yine şuradan adım adım modda işlersek gördüğünüz gibi ne yapar? Tabi burada şöyle bir sıkıntı olur. Şu anda tezgaha iş parçasına kesici bindi. Neden bindi? Benim tarama kafasının çevresinde dişlerim var. Merkezinde dişim var mı? Yok. Ondan dolayı da direkt ben böyle üstten bam diye inersem iş parçasını zedelemiş, kesiciyi kırmış, tezgahın fener miline zarar vermiş, ustadan azar yemiş gibi değişik senaryolarla karşılaşabilirim. Bunu istemiyoruz arkadaşlar. Tabi daha sonra farklı ayarları var. Bağlantılardan bunların girişleri, yaklaşması ve geri çekilme ile ilgili bilgiler var. Onlara geleceğim. Ancak şimdilik burasını %10 dışarı çıksın, sıkıntı yok diyoruz. Bu da yan aldı arkadaşlar. Hani bu x ekseni boyunca uzamaysa bu da y ekseni boyunca kesicinin taşması diyebiliriz. Bir de burada takım yolu dönüşleri var. Bu bizim için önemli. Neden önemli arkadaşlar? Biz CNC tezgahında böyle 90 derece dönüşlerden pek haz etmiyoruz, sevmiyoruz. Neden sevmiyoruz? Çünkü bu 90 derece dönüşler dışarıda olduğu için iş parçasına yansıyan bir şey olmaz ama tezgahın titremesine neden olur arkadaşlar. Kayıt ve kızakların zorlanmasına, vidaların, millerin zorlanmasına neden olabilir. Ayrıca tezgah titrer gereksiz yere. Onu istemediğimiz için de buraların böyle kavisli olması biraz daha hoş olur. Çünkü arabayla bir yolda gittiğinizi düşünün. Keskin bir virajda dardan alırsanız ne olur? Savrulma riskiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. CNC tezgahta da biz savrulmayı istemiyoruz. Onun için buraya yuvarlama derseniz arkadaşlar kendisi otomatik bir yuvarlama işlemi yapar. Şöyle daha kavisli güzel bir takım yolu oluşur. Ha, ben bu kadar genişten dönmek istemiyorum derseniz de yine takdir sizin arkadaşlar. Buyurun.
Evet, bunu da gösterdikten sonra arkadaşlar bağlantılara bakabiliriz. Bağlantılar dediğimiz genelde tarama kafasının arkadaşlar dışarıdan yanal kaymayla kesiciye yaklaşması bizim için her zaman önemli. Çünkü bizim kesme görevini yapan dişlerimiz nerede? Kenarlarda. Kenarlarda olduğu için dışarıdan girmemiz gerekiyor. Ancak ben biraz önce yaptığım gibi örneğin buraya eksi 40 değeri vereyim. Eksi 40 değerini verdim. Eğer böyle yaparsam ben şimdi şu anda dalıyorum. Hatta katı simülasyonda bir deneyelim. Burada hata vermedi. Sonuçta bu programlarda her şeyi söylemiyorlar. Sıkıntı da zaten oradan doğuyor. Ama ben şöyle bakıyorum. Tecrübeyle sabittir ki bu şekilde gerçek tezgahta parçaya dalarsanız şu diş yüksekliği kurtarmazsa burada sıkıntılar peyda olabilir. Ama diş yüksekliği kurtarırsa belki işte bu taraftan işlemez, şu arka dişler işler. Biraz değişik bir yüzeyde desenler çıkabilir arkadaşlar. Şimdilik ben örneğin böyle bıraktım. Ancak girerken de teğetsel girsin deyip biraz daha uzatabilirim. Örneğin ne diyelim, kesicimizin çapı 50 idi. İşte 30 milimetre dışarıdan başlat diyebilirim. Şöyle bir küçülteyim. Gördüğünüz gibi ne yaptı? 30 milimetre dışarıdan yanaştı arkadaşlar. Bunların tabi açısını, boyunu, teğetliğini, değerini siz bilirsiniz. Ona göre kendinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ben bir adım adım modda gelirsem bakın ne yaptı? Parçanın dışında indi. Daha sonra da kesme hareketlerini gerçekleştiriyor. Tabi burada yandan geldi, böyle girdi. Şunu dik girsin diyebilirsiniz. Dediğim gibi onun için açıya bir miktar göz atmakta fayda olabilir arkadaşlar. Evet, neyse ben fazla kurcalamıyorum. Siz kendiniz kurcalarsınız. Geri çekilme, yani çıkışta ne yapacağı? Çıkış girişiyle aynı derseniz çıkışta da aynısını yapar arkadaşlar. Girerken nasıl girdiyse çıkışta da aynı şekilde çıkmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi şuradan ben bir adım modda indireyim. Yine gördüğünüz gibi tam tersi oldu. 90 yerine 270 dereceyi bir deneyelim arkadaşlar.
İstediğimiz oluyor mu? Gördüğünüz gibi 270 dereceyi görünce benim için tamamdır dedi. Şöyle yine de bir bakalım arkadaşlar. Simülasyon bizim için önemli. Çünkü burada bir hatayı tespit edersek çok tadından yenmez. En azından müdahale şansımız olmuş olur. Şimdi bir kaydet hesapla dedik. Simülasyonumuza baktık. Çalıştır deyince sıkıntısız bir şekilde yüzey temizleme işlemimizi gerçekleştirmiş olduk. Kalan talaşımıza bakıyoruz. Buraları ilerleyen videolarda anlatacağım. Yine burada G01, G00 var arkadaşlar. Buraya bastığınız anda da seçtiğimiz posta göre G kodları türetilir. Bu her tezgahta çalışacak diye bir kural yok. Dediğim gibi sizin tezgahınız neyse ona uygun postun türetilmesi gerekli. Lisanslı bir program kullanmanız, ticari faaliyet yapıyorsanız gerekli arkadaşlar. Yoksa yasa dışı kullanırsanız sizi tespit ederler. İşletmelerinize bir anda bir polis, iki avukatla gelebilirler. Bunlarla ilgili senaryoları söylemeyin bile. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.